Efendim, yaşlanmış, güçten düşmüş, kemikleri sayılır tazıya dönmüş bir kurt yaşarmış ormanın birinde. Artık ne avlanacak hali varmış, ne adım atacak mecali. Bir gün kendi evinin etrafında dolanırken bir çoban köpeğiyle karşılaşmış. Merhaba demiş çoban köpeği. Hayat nasıl gidiyor kurt kardeş? Ah demiş, ah sorma. Yaşlandım artık. Ne avlanabiliyorum, ne şu ormanda dolaşabiliyorum. Bırak bir parça eti, bir parça kemik bile bulamıyorum. Ne olacak bilmiyorum. Eh işte, öleceğim günü bekliyorum. Neden böyle düşünüyorsun demiş çoban köpeği. Benimle gelsene. Hayatım o kadar kolay, o kadar muhteşem ki. Doğru mu söylüyorsun demiş. Tabii ki doğru söylüyorum. Hem ne öyle ikide bir koyuna keçiye saldıracaksın. Çobanın öfkesini üstüne çekeceksin. Ne gerek var? Gelsen de benimle. Çobana iyi niyetini göster. Benim gibi her gün sana böyle ziyafet çeksinler. Üstelik başını okşasınlar, sırtını okşasınlar. Allah Allah, böyle bir hayat var mı ki? Tabii ki var demiş. Ne olacak ki? Sürünün etrafına yabancı bir şey geldi mi? Kurttu, çakaldı, başka bir insandı. Bir iki döneceksin etrafında, ondan sonra geleceksin. Çoban sana bir ziyafet çekecek, inanamayacaksın. E o zaman demiş, ben bugüne kadar saçma sapan bir hayat yaşamışım. Tabii ki gelmek isterim seninle. Kim böyle kolay lokma istemez ki? Hadi o zaman demiş. Düş peşime. Gidiyoruz bizim sürüye. Çıkmışlar yola. Sohbet ede ede yollarına devam ederken kurt bir ara çoban köpeğinin boynunda bir iz fark etmiş. Köpek kardeş demiş, o boynundaki iz ne? Hiç canım demiş, önemsiz bir şey. Önemsiz olur mu yahu demiş. Baksana iz bayağı derine inmiş. Boş ver, olur öyle şeyler. Hadi biz yolumuza devam edelim. Dur bir dakika demiş. Bana bu izi açıklamazsan senle şuradan şuraya adım atmam. Ya demiş, bazen çoban beni bağlamak zorunda. O tasmanın izi. Bağlamak zorunda mı? Neden? E demiş, her zaman istediğin gibi özgür dolaşamazsın ki. Akşam oldu muydu karnın doyunca çoban seni kapının önüne tasmayla bağlıyor.
Aa demiş, bir dakika. Ben yaşlansam da kurdum köpek kardeş. Ben öyle tasmayla akşamları çobanın evinin önünü bekleyemem. E o zaman demiş. O zamanı yok. Senin yolun açık olsun. Ben bulduysam yerim, bulmadıysam aç kalırım. Ama hiçbir zaman boynuma da o tasmayı geçirmem demiş. Sonra çevirmiş başını ağır ağır ormana doğru tekrar yol almaya başlamış. Hoşça kalın.